Herkese merhaba, ben Eren, videoma hoş geldiniz. Öncelikle arkadaşlar tatildeyim ve videoyu kısa kesmem gerekiyor. Bildiğiniz gibi arkadaşlar çok fazla içerik atamıyorum. Ve ben de bu arayı bir çekiliş yaparak kapatmak istedim. Manyak bir çekiliş yapıyorum. Bu arada dediğim gibi tatilde olduğum için bu videoyu mobilden çekmem gerekiyor. Çekilişimiz arkadaşlar tam olarak 13.500 VPAPEL kodu çekilişi. Tam olarak 450 TL değerinde. Yani bu çekiliş gerçekten harika bir çekiliş olacağını umuyorum. Çünkü bazı büyük kanallar bile bu çekilişi henüz yapamıyorken biz daha 200 aboneyken bu çekilişi yapabiliyoruz. Öncelikli olarak çekilişi yapmamda bana yardımcı olan tüm sponsorlarıma çok teşekkür ediyorum. Ve sponsorlarımla beraber aldığım ortak karara bakılarak şartları belirledik ve şartları arkadaşlar şimdi sizlere söyleyeceğim ama şunu da belirteyim. Çekilişimiz Instagram üzerinden yapılıyor. Yani çekilişimize benim Instagram sayfamdan katılacaksınız. Öncelikli olarak Instagram adresimin linkini videonun açıklamalar kısmında ve yorumlar kısmında bulabileceksiniz. Şartları hemen ben size şöyle kısaca söyleyeyim. Benim kanalıma ve TFP yönetim kısmındaki diğer 3 kanala abone olmanız gerekiyor. Daha sonrasında Rüstem'in Instagram adresini ve benim Instagram adresimi takip almanız gerekiyor. Ve Instagram'da çekiliş postunun altına iki tane arkadaşınızı etiketlemeniz gerekiyor. Yapmanız gerekenler bu kadar. Bunlar uzun gözüküyor olabilir ama yani sözde 13.500 VPAPEL, yani 450 TL değerinde ve biz de şartları anca bu kadar belirleyebildik. Ve bence şartların yani 13.500 VPAPEL'e, yani 450 liraya gayet uygun olduğunu düşünüyoruz. Ve şunu da söyleyeyim. Çekilişe istediğiniz kadar hesapla katılabilirsiniz. Fakat her hesaptan bir kez sayılıyor. Yani birçok yorum atarak, yani tek hesapla bir sürü arkadaşınızı etiketlerseniz olmuyor. Yalnızca tek hesapla iki arkadaşınızı etiketlerseniz kabul olmuş oluyor. Bu arada şunu da belirteyim. Dediğim gibi tatilde olduğum için çok fazla içerik atamıyorum. O yüzden ben de bu ayı çekiliş ayı olarak değerlendirmek istiyorum ve sadece Fortnite değil, daha birçok oyun, Valorant, PUBG, CSGO gibi oyunlarda da harika çekilişler önümüzde bizi bekliyor olacak. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.